Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Yeniden hoş geldiniz kanalıma. Bu seferki konumuz aracın hortumlarıyla alakalı. Yakıt hortumları, benzin hortumları, çatlayan benzin hortumlarıyla alakalı olacak. Hortumun çatlaması nedeniyle motorun rektifiyesinden sonra depoda bulunan yaklaşık 100-150 liralık benzinim gitmiş. Aracı benzine geçirirken zorlanma yaşadım. Uzun bir yol yaptıktan sonra aşırı bir benzin kokusundan sonra aracı durdurup kaputu açıp baktığımda hortumdan gayzer şeklinde resmen benzini püskürterek boşaltıyordu. Bu nedenden dolayı boşalmış. Şimdi hortumları aldım. Değişimlerini gerçekleştireceğim. Hortumlar şöyle. Şu ana giriş hortumumuz. 1 metreden biraz fazla aldım. Gerekirse pay bırakabilmek için fazla gergin olmasın diye. Şöyle bir tane de benzin kesiciden karbüratöre giden yarım metrelik yine aldım fazlasıyla. Uygun mesafede kesip fazlasını alacağım. Yine şöyle bir hortumum daha var. Şeffaf bir hortum. Hava emiş hortumu. Bu manifolda bağlanan, emiş manifolduna bağlanan havayla birlikte avansa, distribütörün üzerindeki avansa bağlanan bir hortumumuz var şöyle. Bu daha önceden de şeffaf bir boruydu. Hortum diyelim. Sarara sarara zamanla kararmış, rengi dönmüş. Normalde bu hortum da şunlarla aynı. Fakat o çapta bulamadım. 4 milim civarında olması gerekiyor. Bulamadığım için yine şeffaf hortum aldım. Üzerinde yazıyor 4 milim diye okudum. Şöyle görüldüğü gibi. Şimdi değişimlerini gerçekleştireceğim. Hortumları alırken de tam birebir milimlerini bulamasam da yakın değerlerde aldım. Biraz dar olabilirler. Takarken zorlanabilirim. Zor yerine geçecektir ama daha emniyetli olacaktır kaçırmaması açısından. Kelepçelerini eski hortumların üzerindeki kelepçeleri alarak kullanacağım. Şöyle göstereyim. Kelepçelerini söküp zaten gevşettim videoyu çekerken kolaylık olsun diye. Bir tane şurada var. Buradan benzin kesiciden direkt karbüratörün girişine gidiyor. Şöyle çekip çıkarayım. Gördüğünüz gibi kısa bir hortumumuz var. Bu çatlamış. Çatladığı için de çatlaklarından benzini boşaltmış. Diğer yine bir hortumumuz da gelen benzin hattı. Şurada filtresi var. Filtreden çıkıp gelip şöyle aşağıya gidiyor. Benzin otomatiğine, benzin pompasına. Şöyle bir hortumumuz var. Şurada bir klipsi var. Oradan mandalını açarak gevşetebiliyorsunuz.
Şimdi ben uygun şekilde montajlarını sağlayıp yerlerine oturtturacağım arkadaşlar. Hala içerisinde de benzin var. Bu arada köydeyim. Şu anda uğraştığım yer köy. Aslında geçen sene bu zamanlar her şeyin başladığı yer burası. Burada aracın suyunu boşaltıp su değişimini gerçekleştirmiştim. Fakat su değişiminden sonra motorun dibinde köşesinde kalan tortu, toz, pislik meydana ortaya çıkıp gelip şurada regülatörün, tüp regülatörünün beynini tıkayıp diyaframlarını götürmüştü, patlatmıştı diyaframlarını. O sıralarda diyafram garantiden değişim sürecinde bir süre idare edecek, yani nasıl idare ederek şişeyi suyu doldurup gideceğim noktaya kadar gidip gittikten sonra da tekrar eksilen suyu tamamlayıp o şekilde geldim. Bu sıradaki yaşanan hararet sorunlarından dolayı muhtemelen üst kapağımız gitti, çatladı. Ben buna bağlıyorum. Şimdi burada işlemleri gerçekleştireceğim arkadaşlar. Hortumlarımı hazırladım. Şöyle değerlerine bakalım. 7x13 milim şeklinde geçiyor. Bu marka marka değişebiliyor üzerindeki değerlerin, rakamların, ebatların yazılışları. İçli dış çap şeklinde. 10 bar 40 bar yazıyor. VP, BP tam açılımlarını bilmiyorum. En düşük en yüksek bar olsa gerek diye düşünüyorum. Ölçtüm. Kelepçelerini başına geçirdim. Birazdan montajına geçeceğim. Diğer hortum da aynı şekilde. Eski çıkan hortumlar bunlar. Şu emiş hortumumuzdu. Aldığım emiş hortumunu hiç kısaltmadım arkadaşlar. Tamamını kullandım. Mümkün olduğunca motordan uzak tutmaya çalıştım. Etraftan dolaştırarak metal bir yere değmeden hani zarar görmemesi, erimemesi için diğer siyah hortumlara göre farklı bir sadece plastik yapısı var. Eriyip bozulmaması için bunlar daha sağlam ve dayanıklılar. Üzerindeki yazan rakamlardan, değerlerden belli, lifli değişik bir kompozit kaplamaları olarak dizayn ediliyorlar. Üretimleri çok farklı, çok sağlam kaliteli malzemelerden üretiliyorlar. Şu emiş hortumunun yerine bir bakalım arkadaşlar. Göstermeye çalışayım. Emiş manifoldunun olduğu yerde şurada bir çıkıntı var. Oraya taktım. Oradan şöyle arkadan hortumları dolaştırarak şu dönen aksamdan da mümkün olduğunca uzak tutarak şöyle benzin filtresinin arkasından alacağım. Getirip distribütörün avansına bağladım. Buradaki mantık, motorun devri arttığında emiş gücü de arttığından vakumlama artacak ve şu avansın içerisindeki ateşlemeye bağlı bir yaylı sistem var. Onun açısını değiştirerek avans vermiş olacak araca. Böylelikle daha performans almış olacaksınız. Ateşlemelerin açılarını değiştirerek araca avans verip çekişinizi arttırmış olacaksınız. Bazen bu hortum çıkıyor. Eski videolarını paylaşmıştım. Onunla ilgili de yorum yazanlar olmuş. Hortumum çıkmış. Bununla ilgili sıkıntı yaşar mıyım? Tabii ki de yaşanılabilir. Gözle görülür seviyede olmasa da aracın performansına göre Buradaki etkiyi görürsünüz arkadaşlar. Bağlı olduğunda zaten bir araca gaz verin. Bir de burayın ucunu kapattığınızda tamamen buraya bağlayarak gaz verin. Arasındaki farkı görürsünüz. Zaten direkt şöyle çektiğinizde aracın rolantideyken çalışması değişir, çalışma sesi. Bağladığınızda daha farklı bir ses alırsınız. Oradan da anlayabilirsiniz. Şimdi montaj işlemine geçelim diğer hortumların. Arkadaşlar montajımı tamamladım. Malum karanlık olduğu üzere videoyu bekleterek devam ettim. O arada süre geçti. Akşam karanlığı çöktü. Flaşımı yaktım. Şu an montajı tamamladım arkadaşlar. Kelepçelerimi sıktım. Hortumlarını şöyle yerinden geçirdim. Benzin filtresine girdi. Oradan çıktık geldik. Şöyle gelip pompaya girip pompadan çıktıktan sonra bu diğer hortumu da daha önce değiştirmiştim. Şöyle gelip şurada bir kap var. Buhar kabı dedikleri geri dönüş. Buraya giriyor. Buradan gidiyor benzin. Benzin kesiciye. Benzin kesici açık olursa eğer şöyle de gelip diğer hortumu da bağladım. Karbüratöre giriyor. Kullandığını kullanıyor. Buradan kullanamadığı fazla gelen benzin de depoya dönüyor. Şuradan diğer hortumla geri dönüş hortum var. Şöyle. Şuradan giriyor. Buradan karbüratöre, şuradan da fazlası depoya, böylelikle bir basınç dengesi sağlayarak sürekli benzinin akışkanlığını sağlamış oluyor. Devir daimini sağlıyor. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Bu borular çok önemli. Ve zamanında değiştiremedim. Aklımdaydı hep. Şunu değiştirdiğimde diğerlerini de değiştirecektim. Hiç fırsat olmadı maalesef. Şu an değişimini gerçekleştirdim. Montajları tamamladım. Hava hortumumu da şöyle yine göstereyim. Şuradan aldım. Emiş manifoldundan dolaştırdım. Hortumlarının arkasından şu dönen mekanizmaya değmeyecek şekilde getirip distribütörün avans girişine bağladım. İşlem bu kadar arkadaşlar. Eğer ki kendiniz de yapmak isterseniz videodan faydalanarak işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sorularınız olursa yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Başka yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.